Anne, bir sürü sembol var kafamın üstünde.
O sembolleri ezberleyeceksin her zaman ve sonra da tahmin etmeye çalışırsın. Eğer doğru tahmin edemezsen hafızanı kaybedersin. Hangi semboller var sende?
Üçgen, kare, yuvarlak.
O sembol yuvarlak değil, oval.
Oval.
Evet.
Tamam anne. Üçgen, kare, yuvarlak.
Oval.
Evet, oval.
Tamam, şimdi de sembolleri tahmin edeceksin.
Üçgen, kare, oval. Tamam anne. Geçtim. Anne neredesin? Heh, buradasın.
Sen de kimsin ve ne işin var evimde?
Anne ne diyorsun? Ben senin kızınım.
Benim
Olamaz. Hafıza oyununu kaybettin değil mi?
Hafıza oyunu ne be? Git diyorum bak, polis çağıracağım yoksa.
Anne.
Dokunma bana. Annene iyi bakacağız, merak etme. İstediğin zaman gelip anneni ziyaret edebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Anne nasıl Mida?
Hafızasını kaybetmiş biri nasılsa o da o kadar işte. Bu olamaz.
Bir sorun mu var Mida?
Hafıza oyunumdaki semboller o kadar uzun ki nasıl tahmin edeceğim bunları?
Sen yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Hadi şimdi başla.
Dikdörtgen, yıldız, oval.
Mida sakın heyecan yapma bak. Çok zor oluyor sonra.
Dikdörtgen, yıldız.
Çünkü ben de çok...
Ya bir sus. Konsantre olamıyorum. Hayır. Tahmin etme zamanı geldi. Tamam, kendimi topluyorum.